Blogumuzdaki temamıza bakarsak burada bir tane logo var. Bu logoyu değiştirmek istiyorum. Logoyu değiştirmek için eBlog Options'a geliyorum. Options'a geldiğim zaman buradaki logo ile ilgili seçeneği değiştireceğiz. Her temanın kendisine göre seçenekleri oluyor. Burada bakarsak site logo header şeklinde bir text box var. Buradaki text box'ta eBlog PNG'nin adresi var. Buradaki yazıyı seçip bir tane tarayıcıda sayfa açarsam gördüğüm gibi belli bir boyu ve yüksekliği olan bir tane logo var. İsterseniz bu logoyu alıp Fireworks programına yapıştırıp düzenleyebilirsiniz. Düzenledikten sonra kendi logonuzu bu büyüklükte sayfaya ekleyebilirsiniz. Bakalım kaça kaçmış? 313'e 42'ymiş. Biz burada değiştirmek yerine RC Eğitim sitesine gideceğiz. RC Eğitim sitesindeki logoyu alacağız. Buradaki logomuzu sağ tıklıyorum. Bağlantı konumunu kopyala diyorum. Daha sonra eBlog Options'a gelip yapıştırıyorum. Tekrar bakarsak resmi seçip resme bak diyelim. Resmin üzerinde link olduğu için linki aldı. Buradaki resmi tekrar seçiyorum. Seçtikten sonra Options'a yapıştırıyorum. Şu anda logomuz değişti. Favori image'i de buradan düzenleyebilirsiniz. Bunun için favori icon generate diye Google'da arayalım bakalım neler var. Dynamic Drive sitesinde bu konuda bir yardımcı var. Hemen bakalım siteye. Burada bizim için ikonlar üretiliyor. Biz buradan göz at diyerek logomuzu seçip ikon üretebiliriz. Bunun dışında başka siteler de var. Onlara da bakabilirsiniz. Generate Favorite Icon dersek HTML Kit var. HTML Kit'i kullanmanızı tavsiye ederim. HTML Kit'te hareket eden ikonlar yapabiliyorsunuz. Buradan göz at diyorum. Göz at dedikten sonra logomu alacağım. Logomu önce bir sağ tıklayıp resmi farklı kaydet deyip masa üstüne bir kaydedelim. Kaydettikten sonra da tekrardan HTML Kit'e gelelim. HTML Kit'e geldikten sonra göz at diyelim. Logomuzu seçelim. Generate Favorite Icon dedik.
Generate dedikten sonra bir süre beklediğimiz zaman bizim için bir sıkıştırılmış dosyada favori ikonları oluşturulacak. Bir tanesi sabit olan, bir tanesi de bu şekilde hareket eden. Download favori icon package diyorum. Dedikten sonra sabit diske kaydediyorum. Kaydettikten sonra bulunduğu dizini aç diyorum. Açtıktan sonra da buradaki ikonları alıyorum, masa üstüne atıyorum. Daha sonra masa üstümden bu ikonları kopyalıyorum ve Net Bilgi Paylaş sistemin ana dizine geliyorum. Bloğun içine geliyorum ve buradaki herhangi bir yere yapıştırıyorum. Buradaki favorite icon dedi. Bunu burada bir de GIF dosyası var. GIF dosyasını kullanmak istiyorum. Animated Favorite Icon GIF'i kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra Net Bilgi Paylaş sisteme geliyorum. Buradaki favori ikon bulunduğu text box'a www.netbilgipaylaş.com diyorum, bölü diyorum, blog diyorum. Daha sonra da Animated Favorite Icon 1.gif'i yapıştırıyorum. Daha sonra da FileZilla'ya geliyorum. FileZilla'da blogumun içine giriyorum. Girdikten sonra bu dosyaları yapıştıracağım, yükleyeceğim. Evet, dosyalarımı yüklüyorum. Dosyalarımı yükledikten sonra Update Options diyorum. Daha sonra Net Bilgi Paylaş sayfamı yeniliyorum. Yenilediğim zaman logom buraya geldi. Favori ikonum da hareket eden ikon olmuş oldu. Bu şekilde de favori ikon yapmayı ve logomuzu değiştirmeyi öğrenmiş olduk. HTMLkit.com'u sık kullanımlarınızda kaydetmenizi tavsiye ederim. Kolaylıkla blogunuza ya da web sayfanıza favori ikon ekleyebilirsiniz. Ayrıca blog dışında kendi sayfanıza eklemek isterseniz de burada linklerini veriyor, ne şekilde kullanılması gerektiğini. Buradaki yazıları kopyalayarak da sayfanıza ekleyebilirsiniz. Evet, şu anda logomuz hazır, favori ikonumuz hazır, analizlerimiz hazır. Bağlantılara geçeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.